Bir grup çocuk eski bir basketbol sahasında toplanmış. Aralarında ana karakter olan siyah kısa saçlı ve mavi tişörtlü bir çocuk topu elinde tutuyor. Gözlerinde hırs ve heyecan var. Saha yıpranmış ancak çocukların enerjisi ortamı canlandırıyor. Çocuklar takımlara ayrılarak oyunlarına başlıyor. Mavi tişörtlü çocuk hızlıca potaya doğru ilerlerken kararlı bir şekilde dribbling yapıyor. Rakip oyuncular onu savunmaya çalışıyor ancak yüzünde özgüvenli bir gülümseme var. Mavi tişörtlü çocuk bir takım hatası yüzünden sayı kaybediyor. Yüzünde hayal kırıklığı ve çaresizlik var. Arkadaşlarından biri ona sırtını sıvazlayarak moral veriyor. Arka planda oyun devam ediyor. Çocuklar oyuna yeniden odaklanıyor. Mavi tişörtlü çocuk arkadaşına pas veriyor ve arkadaşının sayıyı tamamlamasını sağlıyor. Herkesin yüzünde sevinç ve heyecan dolu ifadeler var. Çocuklar maç sonunda kazandıkları için birbirlerine sarılıyor. Mavi tişörtlü çocuk topu başının üzerinde tutarak zaferlerini kutluyor. Arkada diğer çocuklar da mutlu bir şekilde birbirlerine el çırpıyor.